Yoğurt tüketmeniz için 10 neden. Yoğurdun Orta Asya'da bulunduğu ve 6000 yıldır yoğurt üretilip tüketildiği tahmin edilmekte. Türkiye genelinde elde edilen veriler toplumumuzda her 100 kişiden sadece 35'inin düzenli yoğurt tükettiğini göstermektedir. Yüksek kalsiyum oranı B2, B12, B6 gibi vitaminler ve protein içermesi nedeniyle tüketimi en yaygın ve besleyici gıda maddeleri arasında yer alır. Yoğurt kolay sindirilebilen bir besin olup aynı zamanda bebekler için iyi bir protein ve kalsiyum kaynağıdır. Yoğurdun faydalarını sıralayacak olursak, nefes kokusunu gidermeye yardımcıdır. Zengin besin değeri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Kas gelişimine yardımcı olur. Yoğurt kalsiyum deposudur. Yağ yakmaya yardımcıdır. Sindirimi rahatlatır, kabızlığı giderir. Kolesterol ve diyabet hastaları için faydalıdır. İçerdiği kalsiyum diş etini kuvvetlendirir, dişleri sağlamlaştırır. Kolon ve meme kanserine karşı koruyucu bir besindir. B vitaminlerinin üretimini tetikler. Yoğurt katkısız olmalı, yani ev yoğurdu olmalı ve kendine has dokusu fermentasyon ile korunmalıdır. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.